Maldivler Hint Okyanusu'nda yaklaşık 1200 tane adadan oluşan ve toplam 26 tane atol bulunan bir cumhuriyettir. Bunların yaklaşık 200 tanesinde otel bulunur. Yaklaşık 100 civarında da Maldivli lokal insanlar yaşar. Diğerlerinde herhangi bir yaşam söz konusu değildir. Çok garip bir ülkedir dünyadaki. En büyük ada yaklaşık 2 kilometreye 600 metre genişliğinde, etrafı haliyle denizlerle çevrili ve bembeyaz plajlar ve Hindistan cevizi ağaçlarından oluşur. Deniz, kum, güneş olarak dünyanın en iyi bölgelerinden biridir. Ben daha iyisini daha görmedim. Bu kadar popüler olmasının sebeplerinden biri de bu. Tabii orada yaşayan insanlar açısından düşündüğünüz zaman küçük bir adada doğup orada büyümek veya en yakınınızdaki adanın 3 kilometre mesafede olması biraz ilginç bir durum teşkil ediyor. Cennette yaşamak şeklinde düşünülebilir veya sıkıcı bir hayat olarak da düşünebilir. Ama bizler için, özellikle Avrupalı turistler için Maldivler son 10 yılda en önemli tatil destinasyonlarından biridir ve gerçekten inanılmaz güzeldir. Bembeyaz deniz kumları, işte turkuaz denizi, beyazdan maviye kadar olan skala içinde Hindistan cevizi ağaçlarıyla dünyanın en popüler yerlerinden biridir.